Gormiti, Yeni Çağ.
Günaydın sana, Glenn.
Günaydın Miridel. Futbol formamı gördün mü acaba?
Futbol mu?
Yok bir şey.
Aa, Glenn, bu tavır bana tanıdık geldi.
Evet. İnsanlara has sorunlar işte, tamam mı? Şey, bir şekilde atlatırım.
Glenn, konuşmak ister misin?
Olur. Şey... Bir yandan okul ve diğer yandan da futbol falan varis olayı da var. Herkesin kendi derdi oluyor. Mesela Carter lider. Zane'in de asabi, yalnız kurt, sert adam havaları var. Ve Sky da çok özgüvenli, kendi başının çaresine bakabilir ve... Ama... Ve işte bir de ben varım. Şey gibi geliyor. Herkesten bir adım gerideymişim gibi. Carter beni ikna etmiş olmasa takıma giremezdim bile. Hatta bazen acaba diyorum, yani ben varis olmamalı mıyım?
El küreler sizi seçti Glenn. Sana bir şey sorabilir miyim? Sanırım seni sen yapan şeyi keşfetmek senin açından biraz zor olmuş. Bunu nasıl yapıyorsun?
Aa, ekibin geri kalanı da geldi işte.
Büyük bir tehlike yaklaşıyor. Miridel, varisleri hazırla.
Final maçına hazır mısın?
Pek sayılmaz ama...
Hadi ama Glenn. Merhaba Miridel.
Merhaba.
Birleşme tekrar gerçekleşmeli, vaktimiz azalıyor.
Tamam ama bugün final maçı var.
Hayır, hiçbir şey antrenmandan önemli değil.
Miridel, bizden varis olmamızı istediğinde kendi hayatlarımız olduğunu biliyordun. Ben ve Zane ve Glenn bütün sezon bunun için ter döktük.
Takımı yarı yolda bırakamayız tabii ki.
Ve Coach Reynolds Carter'ı kaptan yapabilir.
Hadi ama. Lütfen.
Lütfen.
Tamam. Ama söz verin, sonrasında birleşmeyi deneyeceğiz.
Hı hı.
Hadi millet.
Görüşürüz Miridel.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sen de bizimle gelsene. Futbol nedir bilmiyorsun değil mi?
Hayır, bilmiyorum.
Hadi gel.
Beyler, çok çalıştık ve fedakarlıklarla buraya kadar geldik. Ve bu maçta onlara nasıl bir takım olduğumuzu göstereceğiz. Moretti.
Evet koç.
Bu büyük sorumluluğu sana vermek istiyorum. Bana kaptan olabileceğini gösterirsen kaptan olursun, anlaştık mı?
Evet.
Güzel. Sahaya çıkıp elinden geleni yap. Yani eline yüzüne bulaştırma. Hadi Şahinler!
Hadi Şahinler!
Hadi Şahinler!
Hadi Şahinler!
Hadi çocuklar.
İşte bu Carter.
Sorun yok, çok yaklaştık.
Penaltı vuruşu. Penaltı vuruşu. Hadi gelin.
Hadi ama. Nasıl bir hareketti öyle o?
Hazır mısın?
Daha iyi bir fikrim var.
Nedir?
Sürpriz golcü kullanalım mı? Hah?
Weldon mı?
Evet.
Hani bütün sezon sahaya çıkmayan Weldon mı?
Evet, sahaya çıkmadı belki ama şutunu hiç gördünüz mü? Ben gördüm ve gerçekten harika.
Olamaz, inanamıyorum.
Eline yüzüne bulaştırma dediniz. Ben de sizden buna güvenmenizi istiyorum.
Çok haklı.
Bacağını değil de kafanı mı çarptın?
Aslında bu konuda Carter'a katılıyorum. Çok haklı.
Ha, bunu yapacağıma inanamıyorum. Weldon! Hazırlan hadi. Forman bir kerecik olsun kirlensin bari.
Hayır, yok, hayır, hayır, hayır koç. Fark ettiniz mi bilmem. Ama ben bunu yapamam.
Glenn, lütfen. Sana ihtiyacımız var.
Ama karşı takım kalabalık.
Glenn, Glenn, Glenn!
Glenn, hadi millet, Glenn! Glenn!
Hadi.
Hadi Glenn. Başarabilirsin.
İşte bu. Evet. Aferin. Evet. Glen, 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 Glen.
Weldon, bu cümleyi kuracağım aklıma gelmezdi ama harika bir gol. Herkes Weldon'ı alkışlasın.
Harikasın.
Başkası olsa penaltı vuruşunu kendi kullanmak isterdi. Ama gerçek bir lider takımını tanır. Ve takım arkadaşlarına güvenmesini de bilir. Tebrik ederim kaptan.
Teşekkür ederim koç.
Kaptan! Evet! Yaşasın! Yaşasın! Evet!
Mridel, yardım et. Yardım et. Varislere ihtiyacımız var. Gran Gorm'u atağa geçiyor. Birileri portalı kapatsın.
Lider Karak.
Bir terslik var. Ama kaybedecek vakit kalmadı. Gorm'un ruhu. Evet, o bizi koruyor. Muhafız, varislerine ihtiyacımız var. Birleşmemiz gerekiyor.
Of Glenn. Varisler hazır. Evet hazırız.
Hazır kelimesi şey değil mi? Ben hazırım zaten. <laughs> Öyle işte.
Vakit geldi. Hadi.
Hazır.
Hadi.
Su kadar sonsuz.
Toprak kadar sağlam.
Hava kadar hareketli.
Ateş kadar cesur.
Bu bizi birleşmenin gücü.
Bu bizi birleşmenin gücü.
Bu hiç de iyi değil.
Tamam da suç bizde değil. Tamam mı?
Kalkan yüzünden gücünü kaybediyor.
Konsey, odamıza çekiliyoruz. Bors!
Varisler.
Neler oluyor?
Ben değerli parçayı alana kadar onları oyalamalısınız. Bu gizli geçit sizleri dosdoğru düşmana götürecek. Ama yalnız olacaksınız. Ben size katılana kadar tabii. Yapabilir misiniz? Benim için. Gorm için.
Tabii yaparız. Için. Gorm için.
Gormiti.
Gorm için ya da değil.
Gidelim.
Ah, gidiyorum. Geliyorum. Şunlara bakın. Çok kalabalıklar.
Evet, orası öyle.
Her yerdeler.
Odra, onu ben hallederim. Windle fırtına kopar!
Saraya girmene izin vermeyeceğim.
Öyle mi? Dene de gör.
Arkadaşlar, Fraktur orada. Glenn, sen Fraktur'u hallet.
Ha? Taşa karşı taş mı? İyi de kağıt taşı yenmez miydi?
Glenn, başarabilirsin, tamam mı? Hadi.
Peki. Rockert! Toprağı sars!
General Krateri de ben halledeyim.
Fyron, vur ve kavur.
Merhaba General.
Kimler gelmiş? Merhaba. Baykum torbası. Seni tek başıma yok etmekten büyük keyif alacağım.
O meşhur son sözdü. Ateş bombası!
Aslında teslim olsan işimiz çok daha kolay olur.
Aman ne kum.
Eskiden en iyi öğrencimdin.
Gerçekten mi Odra? Boynuz kulağa geçer diye bir söz var. Duymadın mı hiç?
Ama daha öğreneceğin çok şey var. Hayalet şoku!
Şanslısın ki birinin bana ihtiyacı var. Ateş bombası! Windle, yardıma geldim.
Bu işi kendim halletmeliyim Fyron.
Windle!
Baksana kibrit. Şu anda şans benden yana.
Şimdi al sana matkap hücumu.
Hadi ama bunu başarabiliriz.
Aku! Su fırtınası!
Evet.
Teslim ol Fyron.
Asla olmaz.
Krateri yakıp geçelim Fyron.
Ateş bombası! Kalkayım deme. Yak, patlat ve karanlığı yok et. Sonsuz alevi hiçbir şey söndüremez.
Aferin sana Fyron.
Hiçbir yere gidemezsin.
Hadi ama Rocket, biraz daha dayan.
Teslim ol Rocket. Oyun bitti. Ve şimdi ak, dondur ve düşmanımı yen. Şimdi kristal fırtına. Ne yapabilirsin ki? Sonun geldi Gormiti.
Hayır, asıl senin sonun geldi Fraktur. Şimdi amansız saldırı! Randall!
Teslim ol Wendell.
Es, savur ve kötülüğü dağıt. Seni çağırıyorum. Yıkıcı kasırga.
Sen... Geri çekil. Seni...
Hey!
Yanındayız Carter.
Sakın arkadaşlarıma dokunma.
<laughs> İnsanlar. O kadar güçlüsünüz ki sizi yok etmek çok kolay.
Hareket edemiyorum.
Kül ateşi.
Varisler! Denemek zorundayız.
Su kadar sonsuz!
Hava kadar hareketli!
Ateş kadar cesur! Toprak kadar sağlam! Bu bizi birleştirmenin gücü!
Birleşme için sizin gücünüz yetmez. Yenilgiyi kabul edin varisler.
Hadi!
Artık sizin için hiç umut yok. Hayır. Bu mümkün değil. Birleşme olamaz.
Durgon, muhafızı sen hallet.
Hayır! Hayır!
Kontrolü kaybediyoruz. Hadi arkadaşlar, başarabiliriz. Odaklanın.
Evet oluyor işte.
Ama çok fazla güç kullanıyoruz. Birleşmeyi kontrol edemeyeceğiz.
Hava ve toprak, su ve ateş. Bir olun ve kaosu durdurun. Mutlak şok!
Lordum.
Hayır.
Hadi benimle gelin.
Çocuklar.
Ne?
Water and fire in the land. Brave hearts inspire.
Ne yaptık böyle?
United we stand. With powers that you've never seen before. We'll conquer the darkness, that's for sure. Gormiti heroes will save the day. Together we'll fight, come what may. With courage and strength we'll never back down.
Lordum. Gorm'un ruhu ve değerli parça hala ellerinde. Mücadele edeceklerdir.
Ama artık elimizde o varisler için çok büyük önem taşıyan bir şey var. Bir daha asla bana karşı koymaya cesaret edemezler.
Ah. Ah. Oh.
Başkan Teridon haklıydı. Bu sadece bir deneydi. Ve çok da riskli bir deneydi. Peki ama bundan ne öğrendik? Mesela ben dünyadaki kötülüğü gördüm. Dünyada yaşayan vahşi ve acımasız insanların gezegenlerini mahvedebildiklerini gördüm.
Ama bu haksızlık.
Hayat hiç adil değildir Glenn. Konsey, varislerin evlerine gönderilmelerini teklif ediyorum.
Ne?
Böylece eğitimlerine devam edebilirler.
Ne?
Ve elbette bu dört gencin davamızı reddetmesi de mümkün. Bizlere hem iyi yürekli, hem cesur, hem becerikli, hem de varis olmaya layık olduklarını ispatladılar. Hatta Grav'ın karşısına dikildiler. Bu yüzden eminim ki...
Muhafızımızı kaybettik, Bors.
O halde beni seçin. Nihayetinde kısa bir süre önce zeki, genç bir Gormlu karşısına dikilip senden el kürelere ve onlara güvenmeni istemişti. Bana kalırsa bu sefer de bana güvenmelisin.
Peki konseyimiz kabul edecek mi acaba? Bu son derece sıra dışı prosedürü. Öyle olsun. Bors Karak. Şu andan geçerli olmak üzere varislerin muhafızı sensin.
Bizi kurtardı mı şimdi bu?
Toparlanmak için dünyaya dönün.
Peki ya Miridel?
Kendisi çok kıymetlidir. Onu kurtarmak için hazırlıklara başlayacağız. Ama önce siz de toparlanın.
Bana kalırsa senin yardımınla...
Yardım mı? Ben yardım etmem. Varis, benim hedefim çok basit. Sizleri Gorm'a layık birer kurtarıcıya dönüştürmek. Ne bir fazlası, ne de bir eksiği. Hadi gelin.
Yürüyün.
Teşekkür ederiz. Ama hiç anlamıyorum. Kazanamadık. Ama kaybetmedik de. Üzgünüm ama sanki bir yandan da mutluyum. Ne bileyim işte yorgunum. Hatta aşırı yorgunum.
Sanırım yetişkinlik böyle bir şey.
Evet tabii ama şey hariç, hiç el küresi olan bir yetişkin görmedim. El küresi olan başkasını görmedim.
Baksana Rockert. İlk büyük kapışma nasıldı?
Kendinizle gurur duymalısınız varisler.
Ama daha yapacak çok şey var. Miridel'i kurtarmalıyız. Bir de Gorm'u.
Ve başlamışken dünyayı da kurtarmalıyız.
Kendinize güvenin varisler. Kendi yolunuzu bulacaksınız.
Hadi varisler.
Haydi varisler!
Gormiti, Gormiti.